Merhaba arkadaşlar. Bu videoda şarjlı tıraş makinemizin kutu açılımını yapacağız. Wahl marka Home Pro 300 modeli. Ürünü MediaMarkt'tan, ya daha doğrusu satıcısı MediaMarkt'tı ama biz Pazarlama'dan aldık. O yüzden MediaMarkt şeyle kutulu. Açalım şöyle. MediaMarkt şeyi koymuş. Ürünümüzün kutusu bu şekilde. Wahl marka Home Pro 300 diye geçiyor. Şarjlı tıraş makinesi. Yan tarafında 1919'dan beridir bu işi yapıyoruz falan filan. Ürünü Wahl markasını çok övdüler, o yüzden aldık. Zannedersem Moser diye bir marka var. Yine Alman malı diye biliyorum. Onun da yan markası gibi bir şey olması lazım. Çok zor yapmışlar. Burada direkt başlıkları çıkıyor. 4, 5, 6 başlık var. Bu 3 numara, 6 numara, 1 numara, 2 numara, 8 numara ve 4 numara şeklinde uçları var. Şurada makinemizin kendisi çok ağır değil. Burada bir koruyucusu var. Hatta şarjı var mı bakalım. Evet, şarjı var. Çalışıyor. Ama şu bıçak ağzını hareket ettirme yok şeydeki gibi. Kablolu makinelerde olduğu gibi yok. Başka burada bir uç daha çıktı. 1,5 numara yazıyor. Burada bir çantası var. Hala uç çıkıyor. Çantası var. Tarağı var. Şarj aleti var. Bir adet makası var. Bakım için yağ ve fırçası. Yine burada yarım numara var. Burada iki başlığı daha var. Biri 5, biri 7 numara. Başka da kutu içerisinden bir de kitapçığı çıkıyor. Onun dışında başka da bir şey yok. Teşekkürler.